Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kıvanç. Bugün sizler beraber yine Brawl Stars oynuyoruz ve la- yanımda Lara var.
Arkadaşlar şu an neden ben e, cin olduğumu sorarsanız ben zaten
Şimdi Lara'nın kanalına az önce iki dakika ya da üç dakika önce yeni bir video yüklendi.
evet.
Ve o videoyu biz yayınladık. Sonra Cin'de böyle TikTok hayat videoları, TikTok videolarını gerçekleştirdik Brawl Stars'ta. Sadece bir tanesini. Şimdi bugün de benim videomda da, da mı denesek acaba?
Aynen seni deneyelim mi?
Evet.
Ben cin olayım mı?
Şimdi Lara Cin olacak. Ya da boş ver, denemeyelim Lara.
Ee, o zaman ben karakterimi
Arkadaşlar ben Crow'um.
arkadaşlar ben ne olayım? Yorumlara yazın. Ya da
<laughs>
arkadaşlar bir canlı yayın yapmak istiyorum ben ya.
Boş ver ya. Ben yapamıyorum. Lara da Leon olsun.
Tamam. Tamam.
Lara'nın kanalında abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve benim kanalıma da abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Arkadaşlar e, aynen.
Ve like atın. Like. Ee, öyle arkadaşlar işte. Ne var ne yok, nasılsınız?
Yani artık ben TikTok videoları çek.
Arkadaşlar eğer buna yorum gelen eğer yorum gelirse yorum, herkesin yorumunu cevaplayacağım ve onlara yorumunu beğeneceğim.
Yani kalp atacaksın.
Hı hı. Lara hesaplaşma yap. Kalp atacağım.
Yaptım.
Maç başlayınca gele geliyoruz. Mu? Yok arkadaşlar, devam etsin. Hop. Arkadaşlar şeyimi açmayacağım görüntümü, yoksa birden bir şeyler oluyor, donuyor. Ya da açayım mı?
Açma.
Baş devam ediyoruz şu anda.
İnşallah bunda da dolmaz ya.
Allah'ım inşallah buna donmaz ya Rabbim ya. Bu yayınlanacak zaten herhalde. Arkadaşlar evet başladık. Efsaneviler olduk.
Zaten e, benim Leon zaten Leon'um da var.
Efsaneleri sev... Lara'nın Leon'u var. Köpek balığı Leon'u da var.
Evet. Ama gerçek oyunda var.
Gerçek oyunda.
Arkadaşlar.
Aha Jackie, inşaatçı Jackie. Jackie, Jackie, Jackie.
Bu arada annem bana bir şey dedi ama
Ne?
ben sonra sana söylerim. Videoda söylemeyeyim şimdi.
Ne zaman dedi?
Bugün aç. Annem.
He, o şey diyorsun. Senin o ezikten Pro'ya mı?
Hayır. Ben o değil.
Gizli bir şey arkadaşlar. Ben de bilmiyorum daha ne olduğunu. Lara söyleyecek bana.
Ama videoda olmaz.
Ama videoda yok. Videoda söylemeyecek. Arkadaşlar buradaki Piper kendini bir şey sanıyormuş. <laughs> Bir şey sanıyordur. Kendini bir şey sanıyor diyecektim.
Çocuğum neden benim elime zıplıyorsun?
Ama sanıyormuş.
Zıplıyormuş üstü. Üstüme zıpladı ya.
Lara benim sesim çok iyi gitmiyor artık ama.
Biraz sohbet etmesen olur mu? Devam ediyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Arkadaşlar birisini kandırmak istiyorum ama kimi kandırsam?
Senin sesin çok gelmiyor sessiz konuştuğun için. Biraz sessiz konuş Lara.
Arkadaşlar kime e, şey kimi kandırsam diye düşünüyorum. Şu Epimo'yu kandıracağım. Ultisini boşuna kullandı. Haha. Ölüyorum, ölüyorum.
Benim şu anda canım az.
Arkadaşlar. Ama bir vurursak
Ben de ultimi boşuna kullandım ya.
olsun.
Aynen. Arkadaşlar bunu da Mobizen'den yapıyorum. Zaten linkini koyacağım. Acaba başlığını ne koysam diye düşünüyorum ben de şimdi.
Ne oluyor ya?
Aha, El Primo doğdu. <laughs> Yalnız ben ölüyorum ha.
Birisini öldürdüm.
Ben virüs sekiz biti öldürdüm.
Arkadaşlar şu an El Primo'nun yanına gidiyorum.
<laughs> Ama aslında Lara kendisi gitmiyor.
<laughs> El Primo. Gel.
Ne yapıyorsun Crow? Crow'u tek attım be.
Ana. Cross saklanıyormuş orada. Ben fark etmedim.
Ben fark etmiştim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi hileli olduğu için
yüz otuz beş kupa veriyor. Ve bütün karakterlerimizin yıldız gücü oluyor. Aslında normal şey gibi. Brawl Stars gibi robotlar falan yok bunda. Hileli falan. Hileli de robotlar falan yok. Lara'ya ben şimdi bir şey göstereceğim. O yüzden Jessie'yi seçiyorum. Ama ay pardon, affedersiniz arkadaşlar. Ama şunu seçeceğim. Evet Lara'ya şimdi bir şey göstermek için Jessie, Jessie'nin bir yıldız gücünü seçtim ama
Jessie'yi seçmedim.
ama Jessie'yi seçmiştim. Evet. Hazır ver Lara.
Tamam. Arkadaşlar
Ben sana bir şey göstereceğim Lara. Lara bunu bilmiyor. Belki de biliyordur.
Ee, eğer eğer düşün yani güzel bir şeyse o zaman ben sadece <laughs> sadece Jessie'yle oynarım.
Çok iyi bir şey. Çok iyi bir şey.
İyi o zaman.
İnşallah ultim dolur. Çünkü ultiyle alakalı bir şey.
Anladım. O zaman bir dostluk maçı yapıp
Dostluk maçı yapıyoruz. Bana gel Lara.
ben de yaptım kendime ama sen yap. Davet ediyorum seni.
İlk önce ben davet ettim seni, kabul et.
Kabul et.
Ya sen mi davet edeceksin? At yap dostluk maçı.
Davet et beni. Kabul et. Arkadaşlar ben bin beş yüz seksen beş kupayım. Lara da iki bin on beş kupa. Yanlış bil- görmediysem.
Ama arkadaşlar zaten bunda e, şey yani.
Aynen, kupaya gerek yok yani. Kupa yüksekliğine falan gerek yok. Ama hilesi Lara benden önde.
Aynen çok hızlı dakika.
Hadi be, şarjım on kaldı.
Hilesiz de ben öndeyim.
Ne? Acaba kaç dakika oldu? altı dakika olmuş. İçeri geçelim. Arkadaşlar şu anda bir hareketlilik var.
Yanlış yaptım. Dur, çift yapacağız.
Aha. Arkadaşlar devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Yanlış yaptı Lara. Çift hesaplaşma seçti.
Evet.
Arkadaşlar yüklenmesini bekliyoruz şu anda.
Yüklenmemesini bekliyoruz daha doğrusu. Arkadaşlar şu an çift hesaplaşma yaptım. Ama tek hesap çift. Hemencik Kıvanç'ı takımıma koyuyorum. Hazırım. Arkadaşlar Kıvanç'ı direkt gösterecek. Ee, merak ediyorum.
Biraz ses.
İn İnşallah başlar.
Arkadaşlar ben şu anda tabletimi şarja taktım da o yüzden konuşmadım. Şimdi Lara başka bir şey seç. Çift yapmıyoruz. Ha, çift yapıyoruz pardon.
Çifte bela diyelim.
Çift yapalım. Devam ediyoruz. Arkadaşlar bu olunca ben size göstereceğim.
Sen şunu el...
Arkadaşlar durdurmayacağım yoksa video boşuna gidiyor.
Şuraya çıktı Sami abi de bir tane çatlak var, varsa keremit değiştiriverem dedi.
Devam ediyoruz. Arkadaşlar şu anda ses geliyorsa kusura bakmayın. Ee, bir iş de var da o yüzden.
Ne diyorsun?
Şu anda ses geliyorsa kusura bakmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar bu oyun bizi istemiyor galiba.
Sesli konuşacağız.
Arkadaşlar oyun galiba bizi istemiyor.
Burada dışarıda varmış bak.
Başka bir şey seçtin mi?
Evet. Bu akşam şarampol gibi bir şey istedim.
Ufak şarampol. Arkadaşlar olmuyor, durduracağım da durdurmak istemiyorum. Yoksa video boşuna gidiyor. Ee, devam ediyoruz şu anda. Durdurunca korkuyorum ya da durduruyorum ya. Evet arkadaşlar başladık. Uzun sürdü. Hem de çok uzun sürdü. <laughs>
Yani evet.
Yani sizi bekletmeyecektik. Yoksa video yirmi dakika olacaktı.
Aslında biraz bayağı beklettik ama şu dairelerden ultilerini kassan. Tamam.
Vurma ona. Vurma ona. Lara bak şimdi.
Tamam.
Ultim doldu ya.
Tamam.
Atıyorum ultimi. Takip et beni ultim.
Ana!
Bakın arkadaşlar ultimi takip ediyor.
Ya çok tatlı. Ben de istiyorum öyle bir şey. Ben
Yıldız gücü bu. Ultim gel ultim. Arkadaşlar bakın. Gördüğünüz üzere ben kimlere saldırıyorsam yardımcı olan ulti bana bana yardımcım gitti.
çocuklar. Video çekiyorduk da.
Ha! Arkadaşlar gördünüz mü? Ulti peşimden geldi.
Şu bibiden, şu bibiden kasarsın. Ben kastım.
Sen şimdi görünmezliğini basma ha.
Tamam.
Arkadaşlar adamları çok öldürmek istemiyoruz nedense. Yardımcım! Yardımcım canım az. Bakın arkadaşlar gördüğünüz üzere bizi takip ediyor. Yani ultim orada ne yapıyor, öldü mü falan diye merak etmenize gerek kalmıyor. Bunu biliyorsunuzdur zaten.
Wihii, gel çocuk.
Lara sen hangisisin ya?
Ben buyum buyum ya.
Lara şu anda çalıkların içindeki. Evet şu anda ultimin yanında. Taretimin yanında desek artık. <laughs> Aa! İşte bu, işte bu, işte bu.
Taretine vurdu. Hadi bak taretini öldürsün.
Demek tuvaletimi vurdu.
Taretini. Woohoo!
Tuvaletim mi öldürdü yoksa ben mi?
Evet. Taretini öldürdü.
Arkadaşlar tam görmedim.
Ben ben taretini öldürdüm.